Evet, herkese selam. iki bin yirmi dört model Ford Tourneo Connect ile birlikteyiz. Yepyeni titanyum paket. E, YouTube'dakiler kadar full dolu olmasa da bu da dolu paket. Cam tavanı ve birkaç özelliği hariç gayet aracımız dolular dolusu. Aktive paket bu da yine. Şöyle göstereyim onu da içini. En azından bir fikriniz olur ne kadar değişmiş diye. Şöyle göstereyim içerisine. Ön taraf, arka taraf, bagajı vesaire. Bu aracımızın da arka tarafı pandizot şu şekilde, ne kadar bir farklılık olduğunu kendiniz görebilirsiniz. bir sıfır motorla geliyor. yüz yirmi beş beygir iki yüz Newton metre torkluk bir motora sahip. Tüm bilgileri ben buraya yazarım. bir sıfırlı benzinli motorumuz. Otomatik. Şöyle. Otomatik. Şurada bir Tourneo girişi var. Görüntülüyorsunuz. Koltuklar çift renk. Gayet güzel. Sürgülü kapılarımız mevcut. Büyük bir bagajımız. Bagaj büyüğün de büyüğü. Öyle diyebilirim. iki bin yirmi dört Ford Tourneo'da e, titanyum paket arkadaşlar. Bunların en fullleri de var. İşte cam tavanlı, aktive paket vesaire olarak jantları farklı olarak var. İşte buraları tam renk vesaire olanlar mevcut tabii ki de. Şu anda en yakın dolu olarak bu ellerinde oldukları için bunu çekiyoruz. Bir de bunların boşu da var. En boşu da var. Onu hatta ben size şöyle görüntüleyeyim. Şurada en boşu. O en boşu çok boş olarak görüntüleniyor zaten. iki numara karartılmış camlar ile birlikte geliyor. Ön tarafımız komple halojen. Üst tarafımızda gündüz ledlerimiz biraz e, oraya led koymuşlar. Ön tarafta far grubumuz çoğunluğu halojen ve led mevcut. Sislerimiz de aynı ona keza. iki adet ortada, bir adet yanında, toplam dört adet park sensörü, radarımız mevcut. Büyük bir Ford amblemimiz. Plexi'den yapılmış gibi sanki. Hani çok basitmiş gibi duruyor yani. Şöyle kıyasladığınızda yani. Bu mu o mu derseniz tabii ki de yan taraftaki diyebilirim. Jantların ölçülerini bir türlü bulamadım arkadaşlar. Hankook'un Ventus modeliyle, Ventus Prime dört ile gelmiş ama ölçülerini bulamadım. E, on yedi inçte geliyor, on altı, on altı, on yedi, on sekiz inçte geliyor. Bu araçta opsiyon olarak diye tahmin ediyorum on yedi inçte olabilir, on altıda. Ben buraya tam bilgilerini hemen şuraya kısma yazarım.
Davlumbaz içinde herhangi bir kaplama görünmüyor. Sinyallerimiz yine halojen. Şurada dodiklerimiz mat siyah. Şunu göstereyim size. Paçalığımız çok büyük. Paçalık çok şey. Bu diğer Courier'a göre, diğer Tourneo Connect diyeyim, Courier diyeyim, aynı oluyorlar. Ee, biraz daha yüksek diyelim. Yani şöyle baktığınızda şöyle görüntüleniyor. Biraz daha büyük. Tam bilemiyorum bagajın. Tam net bilgisini veririm. Dilerseniz ön taraftan bir başlayalım. Motorumuz şu şekilde bir sıfır Ford'un motoru diyebiliriz. Burada yine yalıtım malzememiz, poşetlerimiz var. Cam suyu, antifriz, işte fren hidrolik yağı, akü vesaire hepsi şu şekilde olmuş. Rombat akü kullanmış. Hava filtremiz şu şekilde komple. Altı kapalı bir motor. Bu aracımız kediyle ortak çalışılmıştı. Bu araç tamamen yani Ranger'ın ticarisi <laughs> diyebiliriz. Yani Ranger'ı koyayım görsel olarak, bir de bunun fotoğrafını koyayım. Birebir aynı yani Ranger ticari diyebiliriz. Hele ki yeşilini seçtiğinizde. Şu şekilde diyebilirim. Dilerseniz bir de motor sesini dinleyelim. Bu arada anahtarımız şu şekilde. Yani yan kapıları da kilitleyip açabiliyorsunuz. Şöyle içine geçelim. Bir çalıştıralım. bir sıfır benzinli motor. Aracımızda bu arada kör nokta sistemi de var. Araç daha yeni geldi. Bir on dakika oluyor. Şöyle göstereyim farlarını size hep. Açayım bir saniye. Şuradan zaten tüm farlarımız açıkmış. Arka sislerimiz bu sefer çift. Sonunda <laughs> en sevdiğim çift sis gelmesi çok hoş. Şu şekilde komple ön taraflarımız halojen gündüz ledlerimiz var. Bir de motor kaputunu kapatalım, dinleyelim. Kaputu kapattığımızdaki ses şöyle diyebiliriz. Çok sessiz gerçekten. Gayet güzel. Burada uyarı ekranından uyarılarını veriyor. Direksiyon çok hafif ya. Çok rahat bir direksiyon var, yumuşak. Şöyle bir kapanışı var. Kapı açık olduğu için uyarı verdi. Özür dilerim arkadaşlar. Burada böyle bir göz konulmuş. Bu göz ne oluyor bilmiyorum inanın. Ee, burada böyle bir mat siyah bir kaplama kullanılmış. Ses açma tuşu burada. Buraya da start stop konumlandırılmış. Şöyle bir gösterelim sizlere.
Kapı açık olunca çok ötüyor. Ben şuradan tarif edeyim sizlere arkadaşlar. Koltuklarımız manuel. Tabii ki en fullünde bu elektrik hafıza olarak gelir. Aracımız şu anda zaten en dolusu. Kör nokta asistan, şerit takip, park asistanı vesaire hepsi mevcut. Aracımız zaten fullün fullü. Direksiyon zonu keza çok iyi. Çok hafif ve yumuşak. Sanki bir otomobil kullanıyor gibisiniz. Arka tarafımız da gayet güzel. Çift renk olarak geliyor. Burada büyük bir basamağımız mevcut. Bir cebimiz yine aynı şekilde var. Kolluğumuz var. Hepsini göstereceğim. Şöyle çift taraf sürgülü olarak şöyle gösterebilirim. Araç gayet güzel. Yani bir önceki nesille kıyasladığınızda gerçekten bir nesil fark oluşmuş. Ee, ciddi anlamda bir makyajlanmış. Az önce Fatih abi geldi, aracı beğendin mi dedi. İkinci elden sorumlu Fatih Bey. E, ikinci el kısmında onunla da irtibata geçebilirsiniz bu arada. Araca dedim ki hani Ranger'ı ticari yapmışsınız dedim. Gerçekten öyle. Yeşil rengi ve en fullünü aldığınız araç Ranger'ın ticari versiyonu olmuş. Başlık da o şekilde. Ticari Ranger olarak girebiliriz. Kapılarımız yumuşak. Gayet güzel. Aynalarımız bir tık büyük olabilir. Hatta aynalar katlandığında nasıl bir uyarı veriyor inanın bilmiyorum. Gayet güzel. Büyük camlarımız var. Klostrofobik değil. Gayet güzel. Şöyle gösterebilirim sizlere. Şöyle gösterebilirim. Burası yumuşak deri ama burası sert plastik. Burasında büyük bir hoparlör var. Ve halı kaplaması mevcut değil. Halı kaplama olsaydı daha iyi olurdu diyebiliriz. Şöyle. Çift renk koltuk geliyor. Koltuğu ben biraz geri alayım sizlere anlatmam için. Gayet güzel ergonomik koltuklar. Derinlik ayarı vesaire hepsi mevcut. Şöyle gösterelim. Gayet büyük bir kapısı var. Burada gam metal renkler mevcut yine. Aynı şekilde gayet güzel. Burada bir e, mat siyah ince çizgi detaylı bir göğüs var. Ses sistemini buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Ortalama bir boyutta ses sistemi var. Bunun arkasında bir gözümüz var yine büyükçene. Ön göğüs gerçekten büyük yani. Şöyle göstereyim size. Büyükçene bir göz. Burada yine bir gözlerimiz var minik. Ön torpidomuz gayet büyük ve derin. Klima menfezlerimiz ortasına yükseklik ayarı, alçaklık ayarı dörtler konumlandırılmış. Ayna bir tık yukarıda. Yani buradan ayarlayamıyorsunuz. Otomatik zaten. Buradan iç aydınlatmasını açabiliyorsunuz. İç sensörlerimiz mevcut.
Güneşliğimiz şu şekilde. Gayet güzel. Aydınlatması yok. Üst tarafta büyük bir göz var. Yine aynı şekilde. E, şerit takip hız limitörü, çarpışma önleyici, şeritte takip tutma, sesli komut, telefonu aç kapa, menü arası geçiş. Mesela bu şekilde bir uyarı verdi güncellemeler için. Buradan tüm kontrolleri yapabiliyorsunuz. Klima kontrolü, park asistanı, üç yüz altmış derece olarak vesaire. Buradan haritanızdan da görüntüleyebilirsiniz. Jelatin olduğu için bu şekilde görünüyor. Ses sistemi, klima, uygulamalar, araç özellikleri hepsi mevcut. Dilerseniz bir ses sistemine bakalım. Ford Tourneo Connect iki bin yirmi dördün ses sistemine bakıyoruz. Ses sistemi gayet güzel arkadaşlar. Tatmin ediyor sizlere. Mesela şimdi konuşun şeyinde eve gidelim, santigrat, telefonu aktifleştir gibi uyarılar mevcut. Zaten otomatikman algılıyor. Burada küçük bir cep konulmuş. Burada bir on iki voltluk bir çakmaklık girişimiz mevcut. Bir adet Type-C, bir adet U S B var. El freni manuel. iki adet bardaklık var. Anahtar yerleri. Anahtarlıkta ben aydınlatma diyebilirdim. Aydınlatması olsa daha iyi olurmuştu. Şöyle göstereyim sizlere. Gayet güzel. Büyük. Ön koltuğu ben kendime göre ayarlayayım. Aha. Şöyle arkaya doğru geçelim. Arkada büyük bir alan bizi karşılıyor. Koltukları dik ya da yatay yapabiliyorsunuz. Şöyle. Arka tarafı biraz dar diyebilirim. İki parmak mesafe kalıyor ve yukarısında ciddi anlamda bir boşluk var. Öyle diyebilirim sizlere. Şu şekilde görünüyor. Arkadan ön taraf. Isofix noktalarımız mevcut. İkişer adet, toplam dört. Ortada herhangi bir destek yok. Burada emniyet kemerinin geçişi için bir yer konumlandırılmış şurasına. Gayet güzel düşünmüş. Gayet güzel. Kapıyı şöyle çekelim. Burada herhangi bir şey yok. Cep. Küçük bir cebimiz var. Cam aç, açma kapama mevcut. Gayet güzel. Şöyle göstereyim sizlere. Gayet güzel. Ferah. Çift sürgülü. Gayet avantajlı. Yani çift sürgülü gelmezdi. Çift sürgülü gelmiş.
Şöyle büyük bir bagajımız var. Burada yumuşak kullanılmış. Hafif yumuşak. Bir önceki nesille kıyasladığımızda orası sertti. Şöyle göstereyim. Sert olarak geliyordu. Ve aydınlatması vardı. Bunda aydınlatma yok. Yumuşak konumlandırılmış. Pandislot var. Gayet güzel. Burada bir cebimiz var büyükçene. Lambalara erişim, yani stoplara erişim kısmımız var. Şu şekilde. Aracın alt tarafı da. Şu anda egzoz katalizörünü <laughs> gördüm. Ben de sizinle gerçekten çok şaka gibi bir şey olmuş. Hatta bagaj açık dursun. Yani absürt bir şey olmuş. Egzoz yapısı olmuş. Çok küçük kalmış. Onun haricinde aracımız gayet güzel. Şu an tahmini bir milyon altı yüz bin, bir milyon yedi yüz bin olabilir. Net fiyatını bilmiyorum. Ben buraya net fiyatını sizler için yazarım. Katkılarından dolayı Ford Başer Oto ve İrem Şahin'e çok teşekkürler. Katkılarından dolayı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.